Elazığ'da iyilik elçilerinin desteği ihtiyaç sahiplerinin yuvasını ısıtıyor. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği üyeleri kış aylarında kentteki ihtiyaç sahiplerinin evlerini ısıtmak için harekete geçti. Gönüllüler sobası olmayan bacası tütmeyen ev kalmasın ve minik kalpler üşümesin sloganıyla tespit ettikleri kimsesiz, yaşlı ve ihtiyaç sahibi kişilerin kapısını çalarak hayırseverlerin desteğiyle temin ettikleri soba ve yakacakları ulaştırıyor. Vatandaşların sobasını kuran gönüllülerin desteği yuvaları ısıtıyor.
Allah razı olsun. Gerekli yardımda da bulundular. Bugün de gelip sobamızı ve odunumuzu getirdiler. Yiyecek yardımında bulundular.
Derneğin yurt içi yardım birimi sorumlusu Kürşat Kaya hem maddi hem de manevi olarak destek olmaya çalıştıklarını aktardı.
Yaklaşık sahada kırk elli arkadaşımızla birlikte her eve misafir olmaya çalışıp bunların sadece soba ve odun ihtiyacını gidermekten daha öteye geçerek bunların ne gibi ihtiyaçları var, ne gibi desteğe ihtiyaçları var, onlarla sohbet edip mümkünse böyle bir imkanları yoksa evlerinde sobalarına kadar kurarak onların hem maddi hem manevi ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor. Onlara bir sohbet arkadaşı olmaya çalışıyoruz ve onların yalnız olmadıklarını hissettirmeye çalışıyoruz. İ H H olarak da böyle bir aracılık görevi olduğunu yürekten insanlarımızın bilmesini isterim.